Anadolu Eğitim Sendikası yetkilisi Sayın Demet Karakaya'yı mikrofonumuza davet ediyorum.
Öncelikle bu kısa gecikme için herkesten özür diliyorum. Ben de genç meslektaşlarımın yanında bulunmak için şehir dışından geldim. Hoş geldiniz. Ülkemizin dört bir yanından haklarını aramak, emeklerinin karşılığını almak için gelen genç meslektaşlarım, sendikalarımızın değerli yetkilileri, sevgili basın mensupları, sizleri şahsım ve Anadolu Eğitim Sendikası adına selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hali hazırda 100 binin üzerinde öğretmen açığı varken, geçtiğimiz eğitim öğretim döneminde 70 binin üzerinde ücretli öğretmen görev yapmışken, 2020 yılında 15 binden fazla öğretmen emeklilik ve diğer nedenlerle görevinden ayrılmışken, 2021 yılı için 20 bin öğretmen ataması kabul edilemez. Edilir mi? Edilemez. 2021 yılında emekli olan meslektaşlarımızı düşündüğümüz zaman öğretmen ihtiyacı ve açığı daha da artmıştır. 6 Eylül'de öğrencilerimiz öğretmensiz okula başlamasın. Ek atama bekleyen meslektaşlarımızın sesi Ulus Meydanı'nda Milli Eğitim Bakanlığı'na, bütün ülkeye duyulsun. Ve öğretmenlerimizin haklı talebi olan en az 40 ek bin atamayı sevgili bakanlık yetkililerinden bekliyoruz. 6 Eylül'de eğitim öğretim dönemine başlayacağız. Ama büyük ölçüde öğretmen açığımız var. Ücretli öğretmenlik ile giderilmesin. Eğitimin tasarrufu olmaz. Eğitimde tasarrufa gidilmez. Biz Anadolu Eğitim Sendikası olarak meslektaşlarımızın her zaman yanındayız ve ek atama talepleri yerine gelene kadar yanlarında olacağız. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki hakkınızı arıyorsunuz, emeğinizin karşılığını bulursunuz diliyorum. Çünkü burada toplanan meslektaşlarım KPSS'den kötü puan almış, KPSS'den başarısız olmuş gençler değil. KPSS'den yeteri puanı aldığı halde yeterince atama kontenjanı verilmediği için bu meydanlarda toplanmış meslektaşlarımız. Teşekkür ediyorum. Hak çabanızın, emek çabanızın karşılık bulmasını temenni ediyorum.